Kur'an-ı Kerim'i nasıl anlayacağız? Öncelikle iyi niyetli olacağız. İkincisi, bütün bildiklerimizi bir kenara koyacağız. Ön yargısız okuyacağız. 3. Anladığınız dilde okumanız gerekiyor. Mutlaka 3-4 meal mukayese yaparak karşılaştırmalı okuyacaksınız. Hatta bu konuda tavsiyeler de verebilirim size. Dördüncüsü, en az 10 defa baştan sona anlayarak okumanız gerekiyor. Beşincisi, bir konu hakkında bir ayeti diğer bir ayetin açıkladığını, tefsir ettiğini de bilmeniz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin en iyi tefsiri diğer ayetlerdir. Bunu sakın unutmayın. Allah bunu peygamberlere bırakmamıştır. Kendi kendini tefsir eden bir kitaptır. Muhteşemliği ve mükemmelliği de zaten buradan kaynaklanıyor. Altıncısı, biraz bilimsel bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Hem tarihi konuda hem tabiat hakkında mesela bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Bunlar da çok önemlidir. Aksi takdirde birçok ayeti anlayamayız.